Merhaba çocuklar. Bu videomuzda iki tane yeni nesil soru çözeceğiz kesirlerle ilgili. Önce sorunun mantığını anlayacağız. Sonra da çözümünü yapacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki görselde iki kahve makinesinin gün başında ve gün sonunda haznesinde kalan kahve miktarları kilogram cinsinden veriliyor. İki makinede de gün boyunca toplam bir kilogram kahve tüketildiğine göre gün sonunda B haznesinde kaç kilogram kahve kalmıştır? Şimdi çocuklar öncelikle bakın burada kesir olarak verdiği ifade kilogram. Yani dört bölü beş kilogram demekle şunu kastediyor. Bu makinenin beşte dördü değil. dört bölü beş kilogram. bir kilogram bin gram. bin gramın beşte dördü nasıl bulunur? beşe bölünür iki yüz gram. dört ile çarpılır iki yüz. sekiz yüz gram. Yani bu başlangıçta burada sekiz yüz gram kahve varmış da diyebiliriz. Ama biz bu soruyu böyle çözmeyeceğiz. Önce mantığını anlayacağız. Yani demek istediğim şu. Kilogram olarak verdiyse dört bölü beş kilogram dediyse bu makinenin beşte dördü doludur değil. bir kilogramın beşte dördü kadar kahve vardır demek istemiştir. Onu unutmayalım. Şimdi bunu çözmek için önce mantığını anlayalım. İşte bu A makinesinde dört bölü beş kilogram, B makinesinde yedi bölü on kilogram varmış. Sonra A makinesinde yedi bölü yirmi kilogram kalmış. B makinesinde kaç kilogram kahve kalmıştır diye soruyor. Biz soruyu şöyle bir değiştirelim. Mantığını anlayalım. Diyelim ki burada on kilogram kahve var. Burada da beş kilogram kahve var. Burada yedi kilogram kahve kalmış. Burada kaç kilogram kahve kalır? Sorunun şurasında beş kilogram kahve tüketildiğine göre diye değiştirelim. Yani kesirler kafamızı karıştırıyorsa önce kesirleri sayılar olarak düşünüp, normal doğal sayılar olarak düşünüp mantığını anlayıp sonra işlemlerimizi kesirlerle yapalım. Soru ne oldu şimdi? Başlangıçta bu kadar kilogram kahve vardı. Sonra A makinesinde yedi kilogram kaldı. B makinesinde kaç kilogram kaldığını bilmiyoruz. İki makinede de gün boyunca toplam beş kilogram kahve tüketildiğine göre dedik. Şimdi çocuklar A makinesinde on kilogram kahve vardı gün başında. Gün sonunda yedi kilogram kahve kaldı. O zaman ondan yediyi çıkarırsak ne olur? üç kilogram kahve tüketilmiş olur. Peki. Gün boyunca toplam iki makinede de kaç kilogram kahve tüketilmişti? beş kilogram. E üçü A makinesinde tüketildi. beşten de üçü çıkartırız. iki kilogram nerede tüketilmiş? B makinesinde tüketilmiş. Peki B makinesinde kalan kahveyi nasıl buluruz? beş kilogram kahve vardı. İkisi tüketildi. Kaldı üç kilogram. İşte burada da üç kilogram kahve kalmıştır deriz. Şimdi kesirlerle yapacağız bu işlemleri. Ne yaptık biz? Önce bu A makinesindeki bulunan kahveden Kalan kahveyi çıkardık. Kaç kilogram kahve kullanılmış onu bulduk. O kullanılanı toplam tüketilenden çıkardık. B makinasında kaç kilogram kullanılmış onu bulduk. Sonra da B makinasından kullanılanı çıkardık, kalanını bulduk. Kesirlerle yapıyoruz şimdi işlemi. dört bölü beşten yedi bölü yirmiyi çıkaracağım. A makinesinde kaç kilogram kahve kullanılmış onu bulacağım. Paydaları eşitliyorum. Bunu dört ile genişletiyorum yirmi yapmak için. dört kere dört on altı bölü yirmi eksi yedi bölü yirmi eşittir dokuz bölü yirmi kilogram kahve kullanılmış A makinesinde. Şimdi bu, bunda ne yapacağım şimdi? Çocuklar bir kilogramdan çıkaracağım. Çünkü toplam kullanılan bir kilogram kahve. Birden bir kilogramdan dokuz bölü yirmi kilogramı çıkarıyorum. Nasıl çıkarıyorduk? bir kere yirmi, yirmi, yirmiden dokuzu çıkar on bir, paya yaz on bir bölü yirmi. İşte on bir bölü yirmi kilogram da nerede kullanılmış? B makinasında kullanılmış. Peki B makinasında kaç kilogram kahve vardı? yedi bölü on kilogram. Kullanılan on bir bölü yirmiyi çıkarırsak kalan miktarı bulur muyuz? Evet. yedi bölü ondan da on bir bölü yirmiyi çıkarıyorum. Paydalarını eşitliyorum. iki kere yedi on dört bölü yirmi eksi on bir bölü yirmi eşittir üç bölü yirmi kilogram kahve kalmıştır B makinesinin haznesinde diyorum. Doğru, doğru cevabım A oluyor çocuklar. Bu soruyu tekrar izleyip mantığını anlayabilirsiniz. Güzel bir soruydu. İkinci sorumuz çocuklar. Ahmet Bey yedi bölü on metre uzunluğundaki kalorifer peteğini daha uzun bir kalorifer peteğiyle değiştiriyor. Görselde sökülen ve yeni takılan peteğin duvar, duvarın kenarlarına olan uzaklıkları metre cinsinden verilmiştir. Verilen bilgilere göre yeni takılan kalorifer peteğinin uzunluğu kaç metredir? Bakın çocuklar yedi bölü on metre demiş ya. bir metre yüz santimetredir. E yedi bölü on metreyi hesaplamak için de yüzün yedi bölü onu nasıl bulunur? yüzü ona böleriz, on çıkar. onu da yedi ile çarparız, yetmiş santimetre çıkar. Yani yedi bölü on metre demek yetmiş santimetre demektir. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Şimdi burada biz önce ne yapacağız? Bu duvarın uzunluğunu bulacağız. Sonra bu duvarın uzunluğundan şu iki metreyi çıkaracağız. Kalorifer peteğimizin, yeni kalorifer peteğimizin uzunluğunu bulacağız. Hemen bulalım.
bir tam bir bölü beş artı yedi bölü on artı bir tam bir bölü beş eşittir. Evet çocuklar, paydalarını eşitleyeceğiz öncelikle. Payda eşitlemeden toplama çıkarma yapmıyoruz kesirlerde. Bunu iki ile genişletelim. Bunu da bir tam iki bölü on artı yedi bölü on artı bir tam iki bölü on. Topladığımızda tamlar toplanır. bir tam, bir tam daha iki tam. Payları toplayalım. iki, yedi daha dokuz, iki daha on bir bölü on. İşte bu duvarın uzunluğu iki tam on bir bölü on metre imiş. Ne yapacağız? Bu iki tam on bir bölü on metreden şu iki metreyi çıkaracağız. iki tam on bir bölü ondan ikiyi çıkaracağız. iki metreyi. Şimdi çocuklar bakın, on bir bölü on nedir? Bileşik kesirdir. Yani on birin içerisinde on bir tane var. O zaman bu on birin içerisindeki on parçayı bir tam olarak alıp şu tamın üzerine eklersek üç tam olur. on birin içerisinden aldığımız on parçayı on birden çıkarırsak bir kalır. Bir parça kalır. Onu paya yazarız. Paydamız on yine. Çıkaralım ikiyi. üç tamdan iki tam çıktı. bir tam. Bakın üçten iki çıktı. bir tam. Ve bir de neyimiz var? bir bölü onumuz var. bir bölü on metremiz var. bir tam bir bölü on metre olarak buluruz yeni kalorifer peteğimizin uzunluğunu. Dolayısıyla C seçeneği doğru olur. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.